Beşiktaş yönetiminin sessizlik olması bence buna bir cevap.
Hmm.
Gerçekten yollasa gitsin desen dert, kalsın desen başka bir dert.
Bu soruya muhatap olmama
Böyle bir süreç, böyle bir aydasın. Ama şöyle bir genel bir gördüğüm, yani sosyal medyadan da takip ettiğim, etrafta da sonuçta Beşiktaşlı arkadaşlarımıza yorumlarına baktığım, kimin geleceği önemli. Ve bir isim çok konuşuluyor.
çok öne çıkıyor. Ya bu geçen sene de çok çıkmıştı sen de program yaparken.
Sergen Hoca. Aynen.
Yani Fernando Santos gelmeden önce de çıktı, o giderken de çıktı.
Evet. Evet.
Doğal olarak Beşiktaş taraftarı kendisini son şampiyonu yapan ve yakın zamanda şampiyon yapmış olan kendi efsanesi Sergen Yalçın'ı bekliyor. Böyle bir beklenti var.
Böyle bir beklenti var. O gelirse gitsin diyecek de bence çok kişi var. Gelirse. Ama Sergen Hoca da şimdi biliyorsun başka bir e, yola çıktı.
Ha. Evet.
Yorum yapıyor. Bu sene de evet keyif.
Keyfim de yerinde diyor.